Allah'ın emrine muti dersen, Resulün emrine itaat eyle. Helal haram demez, bulduğunu yersen, müminlik sözünden feragat eyle. Zahmı aşka gelip merhem sarmaya, Ferhat olup bir gün bağrın yarmaya. Kudretin yok ise beyte varmaya, gönül Beytullah'tır, ziyaret eyle. Kulun rızkın verir Hazreti Bari, açılan gülleri incitmez harı. Kötülük değildir er kişi kârı, kemlik edenlere inayet eyle. Kalbini geniş tut, sıkma seyrani, rızayı bariden çıkma seyrani. Gönül Beytullah'tır, yıkma seyrani. Elinden gelirse imaret eyle.